İslam dini bina yapmayın diyor. İslam inancına göre, İslam dinine göre bir kişinin ailesi için yaptığı masrafların tamamı nafaka, sadaka yani sevap. Yani şöyle düşünün, çoluğunuz çocuğunuz var ya da eşiniz var. Bunlarla ilgili yemek alıyorsunuz, kıyafet alıyorsunuz ya da eve bir eşya alıyorsunuz falan filan, neyse böyle. Ailenizle ilgili yaptığınız bütün masraf nafaka sayılıyor, sadaka sayılıyor. Yani sizin sevap point hanenize yazılıyor. Yalnız ilginç bir şey var. Hadis-i şerif var. Hazreti Muhammed'in sözü diyor ki Hazreti Muhammed, nafakanın hepsi Allah yolundadır. Yani aileniz için harcadığınız paranın tamamı Allah yolundadır. Bundan bina yapmak için harcanan hariç. Yani Hazreti Muhammed diyor ki senin diyor ailen için harcadığın bütün para sevap hanene yazılır. Nafaka olarak kabul edilir ama bina için harcadığın para değil diyor. Yani senin ev satın alman, yazlık satın alman, villa satın alman, daire satın alman, aldığın bu para nafaka sayılmıyor. Sevap hanene yazılmıyor. Ben burada şöyle bir mesaj çıkarıyorum. Ev yapmayın kardeşim yani. Her tarafa ev yapmanıza gerek yok gibi bir sonuç çıkarıyorum buradan. Hatta şöyle bir söz daha var. Onu da söyleyelim. Allah bir kuluna kötülük murat edince malını binaya infak ettirir. Yani diyelim ki sen çok kötü bir insansın. Allah da senin için kötü bir sonuç yaratmak istiyor. Senin var olan malını binaya yatırman için seni yönlendiriyor. Böylece paran hayırlı bir paradan hayırsız bir paraya dönüşmüş oluyor. Şimdi bunların ortak sonucunda şöyle bir şey çıkıyor benim anladığım. İslam dini insanları bina yapmaya teşvik etmiyor. Hatta yapmamaya teşvik ediyor. Ne yapalım, çadırda mı yaşayalım? Öyle değil tabii ki ama yani yaşayacağınız kadar bir tane yapın demek gibi bir şey bu. Şimdi bu günümüz İslam dünyasında ya da günümüz bir yaşadığımız coğrafyayı düşünün, İstanbul'u düşünün. Bu mücahitlikten müteahhitliğe terfi eden bütün arkadaşlar her yere bina yapıyorlar ya. Her tarafı bina yaptılar. İstanbul beton ormana döndü. Şimdi bunlara biz yapmayın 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 desek de yapıyorlar. Doğayı düşünen yok, çevreyi düşünen yok ya da işte insan hayatının kalitesini düşünen yok. Her şey money, en büyük tanrı para oldu insanlar için. Para kazanmak için her tarafa bina yapıyorlar. Ama Hazreti Muhammed bunu istemiyor. Senin ailen için harcadığın paradan saymıyor bina parasını. O yüzden diyoruz ki bunu bir düşünelim. Bina yaparken bunu bir düşünelim. Bina yapmayın kardeşim, yeter yani.